Büyük kavga geliyorum diyor. Ama öyle böyle bir kavga olmayacak gibi. Diyarbakır'ın siyaset arenası hayli çetin kavgalara ve polemiklere, sataşmalara sahne olacak. Bu yönde yüksek dozajda sinyaller almaya başladım. Özellikle görüyorum ki AK Parti mahallesinde bu minvaldeki iç çatışma, iç çekişme, koltuk koruma, koltuk kapma birçok şeyi de ifşa edecek. Temiz sayfa mı, temiz eller mi, çamura tutmazsa iz bırakır mı? En çok da yerel seçim sürecindeki olası değişimlere dair atılacak adımlar mevcut ateşi körükleyip kaynayan kazanı taşıtacak. Tabii bu durum salt AK Parti için geçerli değil, tüm partiler ve siyasi aktörler için geçerli. Birileri oturduğu koltuğa dair direnç gösterecek bir dönemde ben olayım, koltukta bulunayım diyerek duvar örüyor. Birileri de örülen duvarları yıkma adına yeter artık orada oturduğun biraz da biz oturalım deyip karşı refleksler geliştirecek. İşin doğasında bu var. İşte bu iki cephe birbirlerini alt etme adına kendilerine özgü sloganlar geliştirecekler. Kimi yeni bir sayfa, yeni bir soluk, temiz bir yönetim, şeffaf, adil, hak, hukuk, eşitlik ve adaleti. 3 Y ile başlayan yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar diyecek. Ve mevcutları alt etme adına kirli çamaşırlara odaklanacak. Koltukta oturanlar da kendilerini sütten çıkmış ak kaşık gösterip onları yerecekler, yaptığımız, yapacaklarımızın teminatıdır diyecekler. Cadı kazanına dönecek olan mevcut halde kavgayı büyütecek, hamuru su alacak olan reflekslerin geliştireceği AK Parti'nin kendi mahallesinde, Diyarbakır'ın özelinde temiz sayfayla kirli sayfa çekişmesi olacak. İddialı seçim bölgelerinde şimdiden taraflarca el altından birbirlerine ilişkin kirlilik arz edici, ithamlar üretici, ortamı geren dosya sızmaları başlattığına dair haberler alıyorum. Birbirlerini alt etmeye yönelik. İşte bu iç kavga vatandaş düzeyinde kent adına hayırlı sonuçlar doğurabilir. Temiz eller açısından yetimin, yoksulun, fakirin, garibanın hak ve hukukunu gasp edenlerin deşifresi açısından bağırsakların temizlenmesine yönelik ister adli ister idari sonuç yaratsın ya da yaratmasın önemli. Ama bu kavganın bir de zarar verici yönü vardır. O da AK Parti'nin genel siyaseti kadar öne çıkacak aktörlerin de seçmen nezdindeki itibar ve güvenlerine sıkılan kurşun olacak. Denir ya, yumurta tokuşturma misali, illaki biri zarar görecek. Hasılı kelam, yerel seçim sürecinde bizleri kamuoyunu, sokaktaki vatandaşı en çok meşgul edecek olan parti adaylarının rakip çekişmeleri olmayacak gibi. Yüksek kabiliyetle AK Parti mahallesindeki sinyal çakan söylemler, eylemler, iddia ve ithamlar olacak. Tıpkı İYİ Parti'de esen fırtınalı rüzgar gibi dava ve parti misyonunu değil, kendi çıkar ve menfaatine odaklı savrulmalar girdabında olacak. Neyse biz şimdiden notumuzu düşürelim demedi demesinler kabiliğinde. Dava mı kaldı?
Ne demiştik? İYİ Parti'de iyi şeyler olmuyor diye. Aynen de öyle. Hiç de iyi şeyler olmuyor. Ki ne dava, ne misyon, ne lider kaldı. Kimse de olup bitenlerden sonra İYİ Parti bir dava partisidir demesin. Niye mi? İşte Ümit Dikbayır, konuştuklarına, söylediklerine, dile getirdiğine bir bakın. Zehir zemberek ki bu zat daha düne kadar İYİ Parti'nin kozmik adamıydı. Akşener'in en kadim, en itimat ettiği, en güvenilir adamıydı. Partinin gelir gider kasasını bile teslim etmişti. Ekonominin tek patronu diye dokunulmaz bir isim. Peki şimdi bu Dikbayır ne diyor, ne demiyor ki? Akşener'e öylesine laflar, öylesine ithamlarda bulunuyor ki. Tek bir cümlesi dahi yenilir yutulur değil. Ve yanıt istiyor. Akşener ne yapıyor? Yanıt istenilen sorulara cevap vermiyor. Ne yapıyor? Edep ve ahlaktan dem vuruyor. Ötesi var mı? Yok. Karşı bir durum var mı? Yok. Demek ki vaziyet ne davadır, ne partidir, ne liderliktir, ne de siyasi ahlaktır. Her şey ama her şey çıkar, kişisel menfaat odaklıdır. Akıbeti de rezalettir. Fatih Terim Fonu. Mevzu Dilan Polat'a kesinlikle rahmet okutuyor. Bankacı Seçil Erzan'ın başrol oynadığı dolandırıcılık vakası Polat'ı geride bırakıp tarihe geçebilecek bir organizasyon içeriyor. Ülkenin ve dünyanın en popüler isimlerini kendine reklam yüzü olarak kullanıp bir de tokatlamış. O şöhretli, namlı futbolcular, teknik direktörler, kalburüstü isimler Fatih Terim Fonu ismiyle açılan hesaba bavullar dolusu para getirip yatırmış. Ve tüm bu işlemlerin bir teki dahi resmi banka kayıtlarına girmemiş. Ama bunlar bir verip her ay iki alıyorlarmış. Neyse, balon patladı, iş şimdi yargıda. Fatih Terim ben günah ben günah deyip alakam yok diyor. Ben de mağdurum. İşin özüne baktığınızda onu öne çıkaran, tanıştıran, reklamını yapan bizatihi kendisi. Kaldı ki açılan fonda bile kendi ismi var. Fatih Terim Fonu ve ilk etapta 300 bin dolar vererek sermaye oluşmasını sağlamış. Bu mevzuya 3 maymun oynamak ne kadar adil ve adaletli, hak ve hukuka meyildir. Siz deyin, ben bravo diyorum. Ya Arda Turan ifadelerini okudum. Basına yansıyan demeçlerine bakıyorum. Denir ya, bu kadar saftirik olunur mu arkadaş? Hiç düşünmezler mi yahu, bir veriyoruz iki alıyoruz. Bu imkansızlık nasıl imkanlı oluyor diye. Saadet zincirinin sonu elbet bir gün o kazan ölecektir. Neyse, Dilan Polat vakasında olduğu gibi bu meselede Ersan en masum aktör olarak karşımıza çıkarsa şaşmayın. Hani insani mola? İsrail'e, Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenilir mi? Vakimi, şefkat, merhamet ve insani bir duruşları yok. Takasları için verilen sözde insani mola endeksli ateşkese uyuyorlar mı? Hayır. Utanmadan, sıkılmadan, namussuzluğa, şerefsizliğe yatıp ateşkes diyorlar. Sonra da halkın üzerine bomba yağdırıyorlar. Takas edilenleri kurşun sıkıyorlar. Canilik bu, canilik. Öğrenci yurdundaki yemekler. Son günlerde Diyarbakır'daki KHK'ya ait öğrenci yurtlarından yemek konusunda hayli şikayetler alıyorum ki geçtiğimiz hafta sosyal medyaya yansıyan görüntüler de oldu. Mevzu sağlık olunca elbette ki hassasiyet şart. İlgili ve yetkililerin de dikkatini çekiyorum. Öğrencilerin şikayetlerine konu olan mevzulara müdahil olup çözüm üretmeleri gerekir. Sorunlar, sorunlar yumağı haline gelmemesi ve kangrenleşmemesi lazım.
Gaye öğrenciler adına üzüm yemek, yoksa tutanaklar mı, ilişkiler mi, kim kiminle hesabı olduğu noktasındaki mevzulara girersek zararı gören öğrenciler değil muhataplar olur. Şimdilik bu kadar diyorum. Günün sözü, vakimi bilenle bilmeyenin bir olması. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @omerbuyuktimur.